Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün şey oynuyoruz. Batık Ada Sunken Island adında bir map oynuyoruz. Bu map batan bir adadan oluşuyor. Baya eğlenceli bir map. Daha önce oynadım. Yani daha önce oynadım derken videolarına falan baktım. Baya bir güzel. Batan bir adadayız şu an, game moddaydım, bir dakika. Evet, böyle bir yerde doğuyoruz. Map'in istersen kendine özel bir texture pack'i var. Onu da aşağıda bulabilirsiniz. Hemen şu yolu takip ederek gidelim şöyle. Hani batan bir adanın içinde challenge'larımız var. O challenge'ları tamamlayarak işte bitişe ulaşacağız. Oh, süper. Tamam. Adamız da burası. Ada güzele benziyor. Yani bayağı yapacak şey var. Bayağı eğlenceli olacak. Evet, start here. Başlangıç mekanı buraymış. Welcome created I playing adventure level Serious you have earned as you. Bunlar ne? Bir dakika. Bu ne? Evet, teknoloji falan diyor. Ben internetten bir challenge listesi buldum. Umarım bu map'indir. Info. Evet, bu text pack kullanın diyor. Burada kurallar falan yazıyor. Bayağı şey var. Ama ben yani şu an hepsini çeviremem. Bayağı uzun şeyler yazıyor. Hemen üste çıkalım. Bayağı güzel bir yerde doğduk yani. Güzel yapmış yapan kimse. Yalnız heykel harbiden güzel olmuş. Adamız bayağı, o zombiler. Adamız bayağı bir geniş. Ama bir yatak falan yapmam. Koyunlar falan çok şekil lan. Yatak falan hatta dur, koyunu kesinlik. Umarım koyun falan spawn oluyordur otomatik. Bir dakika. Yere niye blok koyamıyorum? Allah Allah. Neyse, odunları kırayım. Evet, hiçbir şey koyuyoruz. Yani daha demin sağ tık, benim sağ tık tuşum bozuk bu arada. Ondan bazen hata veriyor işte. Yere falan düşmüştü, ondan bozuk. Biraz odun kazıp sonra bir tane hemen yatak yapacağım. Sonra da sabah olunca, hatta ben time set çekerek başlayacağım. Çünkü videoya yeni başladım.
Videoların ortalama uzunluğu da 30 dakika ya da 20 dakika, 25 dakika falan olacak. Şurada yok değil mi? Yalnız tavuklar falan gerçekten çok güzelmiş. Texture pack fazla iyi gibi duruyor yani şu an. Gel seni kesim. Tamam, öldü. Bir tane daha gördüm sanki. Bu inek. O şey var. Bir dakika. Bu ne lan? Hı. Evet, sağ tık gördüğünüz gibi yani yavaş çalışıyor. Bir dakika, kapı çaldı. Evet, devam ediyorum. En son ne yapıyordum? Crafting koymuşum. Ne yapıyordum ben? Odun kırıyordum galiba. Cidden hatırlamadım. Ama ben odun kırayım. İlk video biraz kısa olacak. 15 dakika falan. Diğer bölümlerde daha çok challenge falan yapacağız. Diğer bölümde buğday tarlası yapacağım. Bu bölüm ilk evimizi yapalım. Ev yapma görevi de var. 2 katlı bir ev yapmak gerekiyor. Onu da yaparsak bir görev tamamlanmış oluyor. Toplamda 20 tane falan görev var. Güzel map. Aşağıda indirme linkleri var. Hemen şunları kırayım. Bana bu kadar odun yeter gibi. Şura başlangıç yeriydi. Biraz map'i gezeyim. Map'te neler var? Bir dakika, ben ne yapıyordum ya en son? Ben bir şey yapayım. Neydi o? Crafting yapayım. Pardon, ne crafting'i? Kazma yapayım. Evet, şöyle sağ tık dediğim gibi bak çalışmıyor arada. O yüzden kusura bakmayın. Nasıl kazma, bir dakika. Çok güzel lan. Ciddiyim, çok güzel. Ben beğendim texture pack'i. Evet, 10 texture pack'in linki de aşağıda var zaten. Bir 30 tane taş kazayım. Evi iki katlı yapmak bir de 10 tane cam en az istiyor. Challenge görevi olarak. Ben evi buraya bir yere yapabilirim. Çok güzel bir yer alan. Hatta deniz kenarına da yapabilirim. Sonuçta adadayız, her yerimiz deniz yani. Şu dağın tepesine yapmayayım ya. Uğraştırır o beni. Dur bir taş kazma yapayım öyle. Hemen şöyle taş kazma. Bir de kılıç yapayım. Tam olsun. Evet, sağ tık çok aşırı yavaş çalışıyor. Şöyle kılıç. Şöyle tamam. Şunu da alayım ben yanıma yine. Umarım aşağıda falan bir yerde tavuk falan spawn oluyordur. Çünkü lazım. Ben kestim. Ha, bunu gösterecektim, evet. Şunu niye gösterecektim. Kase yapayım hemen. Şöyle 8 tane yapsam yeter. Hadi yapmışken biraz yapalım.
Evet, sağ tık. Tamam, şunu odunları birleştireyim. Stick. Şunları şöyle atayım. Evet, yemek sıkıntımızı bununla karşılayabiliriz. Sağ tık çalışmıyor işte, yavaş şöyle. Evet, sağ tık çalışmadığı için yiyemiyorum. Bir dakika. Çok sert basmadığın sürece işte sağ tık çalışmıyor. Yani mouse yere düştü, bozuldu. Evet, yiyemiyorum. Heh. Şunları doldurayım. Tamam. Benim crafting'imi alayım. Hemen gireyim. Bir yerde ev yapayım. Sonra da ilk bölümü bitireyim burada. Video devam. Tamam. Aslında evi... Aha, bu ne? Çok güzel lan. Biraz adayı gezeyim. Hatta dur, şu şeker kamışlarını da alayım hatta. Evet, şunları tamamen alabilirim. Bunları kendi evimin önüne ekersem daha iyi olur. Şuradan kum toplamaya şimdilik gerek yok. Kumu toplarız daha. Oo, burada şeyler var. Neydi bunlar? Bunlar şey lan, çakıl yani, bayağı güzel olmuş texture pack. Bu dağın zirvesinde bir şey var. Bu arada kulübe bulma görevi var. Bir tane kulübe varmış. Bunu da bulacağız. Hep beraber. Evet, şu kömürü alayım. Kömür değil mi bu? Evet. Tamam, iki tane buldum burada. Şurada bir şey gördüm. Yok. Şunlar taşları çok sevdim. Bak şu taşları. Orada heykel yapma görevimiz falan da var. O da güzel. Fırlatıcıymış lan o. Taş gibi sandım ben. İçinden ne çıktı? İçinden bir şey çıkmadı galiba. Görmedim tam. Evet, şu mantarları da alayım. İlk bölümde biraz eşya topladık işte. Bir de ev yapınca tam olacak. Birkaç eksik var, tamam sonra. Hemen şu. Bunları neden aldım? Boya yapabilirim, görev vardır. Arkamızda bir yaratık var galiba. Ses çıkartıyor. Ya da burada bir spawner var. Buralarda bir yerde. O ses ne lan? Ha, bu arada game rule yazayım. Game rule. Buralarda bir mağara var. Dağın orada. Evet, buralarda. Aynen buralarda var. Aha. Gaz lan. Evet. Onu buldum ama kesemem. Oha, bu ne? Bu ne lan? Değişik bir yaratık. Allah gördü beni. Evet, yemek yemiyorum. Hı.
Yani gördüğü zaman öldürür beni. Çok rahat. Ben bunu öldüremem şu an. Oraya açık kalsın. Her an gidebilirim oraya. Texture pack'te bayağı bir değişik gözüküyor Ghast. Yani eski hali yok gibi. Hemen üstte bir çıkacağım. Üstte ne var merak ettim. Sonra da hemen üstten bakarak bir alan bulacağım. Ev yapacağım oraya. Hemen şöyle çıkalım. Şuradan atla. Evet, üste geldik sayılır. Hemen üstten bir bakalım. Bir dakika. Üstte bir şey var mı? Evet, iyi ki kırmışım, demir var. Evet, bayağı demir var. Bunlar demir değil mi? Evet. Oha! Yalnız şu an bir tuzağa düştük. Şurada daha demin gördüğümüz Ghast. Orada elmas mı var? Evet, yemek yemiyorum. Evet, elmasları gördünüz şu an. Burada bayağı elmas var ama. Buralar aşırı riskli. Evet, buralar yani bayağı gelişince gelecek bir şey. Şu an gelsem beni öldürürler. Satık. Evet, bayağı şey olmuş yani, bayağı kazmışız. Güzel bir şeymiş bu da. Buradan madene inebilirim. Yani güzel olur. Milon yetmedi. Şöyle toprak. Evet, kar yağıyor. <laughs> Hemen o yağmur da yağıyor. Togo down help. Evet, ben evi şuraya yapacağım. Şuraya çok güzel. Aynen, oraya bayağı güzel. Oraya ev yapabilirim. Ortalamada bölümler dediğim gibi 25-30 dakika olacak. Sadece ilk bölüm kısa. Çünkü ilk bölümde fazla yapılacak bir şey olmuyor. O yüzden 15 dakika işte. Ben evi şuraya yapacağım. Bayağı güzel bir yer ora. Aynen, bayağı güzel. Var ya, of, süper olacak. Ağaç ev yapabilir miyim? Aslında ağaç ev böyle ormanlık bir alanda çok güzel durabilir. Değil mi lan? Şu ağacın üstüne yapsam. Evet, şu zombiler git. Arkada okçu var. Hop. Gel gel. Evet, bayağı canım az. Evet, ben ağaç ev yapacağım. Aynen, ağaç ev daha güzel durur. Şu ağacın üstüne yapabilirim. Şu odunlarda da işte şöyle basamak şeklinde olmuş. Çok güzel olmuş. Aynen. Ben buraya yapacağım. Şu ağacın en üstüne bir çıkıp odun, dur, ilk odun kazayım hatta.
Kazmamız yok değil mi? O zaman şuraya. Taş yok, evet. Taş. Bir hemen şuradan 2-3 tane taş bulayım. Oha lan, bu ne? Örümcek ağı falan tuzak yapmışlar buraya. Şuradan o demir. Tamam, şuradan birkaç tane taş kazayım. Bir tane kazma ya da iki tane yapayım. Balta pardon, ne kazması. Zorluk kolaydı, güzel. Yani ağaç ev daha güzel durur. Hem de daha iyi olur yani benim için. Zombilerden falan kaçmak için. Evet, sağ tık çalış. Tamam. Bir odun kazacağım biraz. Kazma yapmadım, evet. Bir dakika. Kazma dediğim de baltaya. Arkamda bir örümcek var. Evet, örümcek git. İki suyu falan da çok güzel olmuş. Geldim. Ben odun kazdım video dışında. Hemen onları da şöyle göstereyim. Buraya bir merdiven yapacağım. Şöyle şuraya. Oradan da eve çıkılacak işte. Hemen yapayım. Yalnız merdiven yapmayı unuttum biraz. Şu an aklımda yok. Hemen bir deneyeyim hemen. Evet, sağ tık yine çalışmıyor. Şöyle toggle down fail. Heh, şöyle diye hatırlıyorum. Evet, sağ tık çalışsa böyle. Evet. Aynen. Böyle biraz yapayım. Stick yapayım. Şöyle ikiye böldük bunu. Şunu da tamam. Böyle merdiven yapayım biraz. Şöyle ve şöyle. Tamam, 27 tane merdiven oldu. İhtiyacımızı karşılar. Şu sarmaşıkları kırayım. Tamam, şöyle koyul. Merdiven de güzel duruyor bayağı bir. Gerçek merdiven gibi neredeyse. Hemen şunu da. Evet, odunu kıracağım. Geç kıracak ama mecbur. Hadi ya. Evet, buna chest gibi duruyor yalnız. Evet, chest ve elmas. Ağacın içinde bir elmas bulduk. Bunu da ilk defa gördüm böyle bir şey olduğunu. Hemen şöyle hop buraya koyulmaz. Şöyle güzel durması için meşe ağacı koyacağım. Evet. Şu ağacı da yeniden kırayım. Üste çıktık mı artık? Evet, çıktık. Bayağı güzel bir geliş alanımız oldu. Şurayı da düzleyeyim. Heh, şöyle düz olsun.
Tamam. Buraya ev yapacağım. Tamam, şu odunları al. Ben hemen chest yapacağım. Ha, chest var bir tane değil mi? Aldık mı onu acaba? O chest envanterimde göremiyorum. Evet, chest almamışız galiba. Neyse, bir tane crafting yapayım yine. Zaten lazım buraya. Buraya sonra düzenlerim. Hemen bir tane chest yapacağım. Ha, odun varmış. İki tane chest yaptık. Evet, şu odunları şöyle. Bir tane daha koy. Evet, saat çalışmadığı için bayağı bir problem oluyor. Tamam, şöyle koyayım hemen. Hop. Şu aynı şekilde şunları da koy. Şunu da koy. Tamam. Şuradan biraz blok alacağım. Şunları da al. Tamam. Buraya ev yapabilirim. Şurada şu hizada yapacağım. Ağaç evde bayağı güzel olacak yani. O da iyi yani, beni idare edecek. Ve şurada bir şey gördüm. Evet, Allah. Diğer bölümü oraya gideceğim. Belki çanklar yüklenmemiştir de orada bir şey gördüm eminim. Şöyle 8 çank yapayım. Yok gibi ya bir şey. Ama olabilir. O slime ball. Bununla görev var. 20 tane bir şey yapacaktık slime ball. Hemen bunu gidip kesmem lazım. Gitme be. Gel gel gel. Hop gel. Gel. Karaya. Evet, yemeğimiz yok. Vurma yani. Hop şöyle seni bölelim. Sen ye. Sen ye ye ye. Tamam, sen ye. Evet, sen de öl. Başka yok şu an. 5 tane çıktı. İyi, o da idare eder yani. Bu arada ben 3 tane yün de toplamıştım. Yatak yapacağım. Bir kere de time set çekmiştim. Hemen geçsin diye. Evet, şöyle hemen eve devam edelim. Şu hizada olacaktı işte. Yer bununla kaplanacak. Güzel. Evi biraz büyük yapacağım. Lazım olacak. İki katlı yapacağım için üstü kapalı olacak yani. O da umarım iyi olur. Ağaç ev benim bu yani. Benim ağaç evim bu. Böyle bir şey. Ben hep böyle yaparım. Evet, sağ tık çalışmadığı için de zorlanıyor yani mouse. Şöyle biraz daha büyüteyim. Hatta eni biraz küçük olmuş olabilir ya. Aynen, eni biraz küçük olmuş. Eni biraz genişleteceğim.
Şöyle bu büyüklük yeter. Evet, bayağı yeter hatta. Tamam. Bu bana yeter. Her yeri dolduracağım şimdi. Hemen şöyle. Sağ tık dediğim gibi çalışmayınca zorlanıyorum. Hemen bu boy yeter. Aynen ya. Yeter. Fazla da zorlamaya gerek yok. Şu araları falan doldurmak şimdi bayağı bir sıkıntı. Aralar hatta videoyu dondurup yapabilirim. Çünkü siz sıkılmayın. Aynen, videoyu dondurup yapayım hatta. Hadi ben geliyorum. Evet, geldim. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. Şurada merdiven girişi, burada chestlerimiz var. Ben hemen bir yemek alayım biraz. Bir de ne alayım? Kase. Evet, elma yiyemiyorum. Tamam. Şunu bırakabiliriz. Ben beyaz odun kasacağım. Bir de hemen yatak yapıp yatacağım. Crafting şuradaydı. Şöyle hemen bir yatak yapalım. Sonra yatalım. Sabah olsun. Hemen bir tane şey kazayım. Neydi? Beyaz odun. Sonra da yatayım. Beyaz odunu da etrafı kaplamak için kullanacağım. Bir dahaki bölümlere camları falan, üst katı falan tamamlayacağım. Bayağı güzel olacak. Yani şu an iyi gidiyor seri. Oha. Zombilere bak. Evet, iskeletler falan şu an altımızı basmış durumda. Lan. Şöyle yapacağım. Evet, buradan suya atlamamız lazım. Ve atladım, tamam. Creeper gel. Patlat şunları. Ya Creeper. Sen patlat hadi. Hop. Öldü ya. Allah. Ha, ölmeyeyim ya. Hay git sen de. Heh, süper. İskeletler siz de ölün be. Vurma. Vurma. Tamam. Süper. Ben hemen beyaz odun kazayım şöyle. Bir dahaki bölümde kum falan kazacağım. Ha, şu Creeper sen gelme. 20 tane beyaz odun bana yeter. Odunları da dönüştürürüm. 60 tane umarım yeter. Şu beyaz ağacı da alayım. Evimiz güzel olacak baya. Bana kalırsa. Yani bu evi iki katlı yapacağım. Daha iyi olur. Belki sonradan sevmezsem alt katları da yapacağım. Ben bunu Allah bir dahaki bölüm yapayım. Çünkü şu an işim var biraz. Videoyu burada bitiriyorum. Bir dakika eve çıkıp bitireceğim. Hemen izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.